TRT 1'de cumartesi günlerine damga vuran Gönül Dağı dizisinden beklenmedik bir haber geldi. Cumartesi akşamlarının reyting rekorları kıran dizileri arasında yer alan Gönül Dağı, her bölümüyle milyonları ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Köprü Film imzalı Gönül Dağı dizisinde Berk Atan ile başrolü paylaşan Gülsim Ali İlhan ayrılacak. Gönül Dağı dizisiyle ilgili kulislerde konuşulan bilgilere göre, bu iddia doğru. Gündeme bomba gibi düşen gelişme sonrası, Gönül Dağı dizisi hayranları, sosyal medyada, "Gönül Dağı Dilek'siz Olmaz" başlıklarıyla kampanyalar yapıyor. Konuyla ilgili henüz, ne yapımcıdan ne Gülsüm Ali İlhan tarafından bir açıklama gelmedi. Ekranlarda fırtınalar estiren Gönül Dağı'nın 64. bölümü 21 Mayıs Cumartesi akşamı ekranlarda olacak.